Ol! Polis! Eller havaya! Eller havaya! Yavaşça önünü dön. Yavaşça önünü dön. Elindekileri yere at. At yere. Yavaşça yüzündeki maskeyi çıkar. Tek elle maskeyi çıkar. Bir el havada. Yüzünü aç. Aç yüzünü. Tutuklandınız. Hapse gidiyorsunuz. Bunlar düşün önüme. Tek sıra halinde. Kimse dönüp arkasına bakmıyor. Küçük mahkum. Aşağı iniyorsun nezarete. Ortanca mahkum. Aşağıya nezarete. Ve elebaşı büyük mahkum. Düş önüme. Nezarete. Kimse arkasına bakmıyor. Tek sıra halinde. Düş önüme. Tek sıra halinde. Kimse birbirine bakmasın, konuşmasın. Büyük mahkum. Bu senin. Ortanca mahkum. Bu senin. Küçük mahkum yaşından dolayı serbest kıyafetle girebilir koğuşuna. Herkes koğuşuna giriyor. Kurallara uymayanlar tek kişilik hücreye atılacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Küçük mahkum, senin koğuşun burası. Anlaşıldı mı? Sana şimdi bir tane kalem veriyorum. Al bakalım, yemek saati dışında kesinlikle yeme içme yasak. Ve büyük mahkum, burası da senin koğuşun. Birbirinizle kesinlikle iletişim halinde olmayacaksınız. Kuralları çiğneyen tek kişilik dar hücreye atılır. Birazdan orayı da göstereceğim size.
Tamam.
Al bakalım. Bu da senin. Ve ortanca mahkum. Kesinlikle yan taraftaki koğuştaki mahkumlarla iletişim kurmak yasak. Yemek saati gelince sesleneceğiz size. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Al bakalım. Bu da senin. Ve burası da tek kişilik hücremiz. Üstü kapalı. Kesinlikle hiçbir şekilde bir hava girmiyor içeriye. Eğer kurallara uymazsanız tek kişilik hücreye atılırsınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi bakalım şimdi. Gardiyanın sözünden çıkmak yok.
Tamam.
Kapıda gardiyan var. Kesinlikle kaçmaya çalışmıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Küçük mahkum, anlaşıldı mı? Yaramazlık yapmak yasak mı koğuşta? Gürültü yapmak da yasak, ağlamak da yasak. Mahkumlar, iyi dinleyin. Ben dönene kadar sakın ola bir hata yapmayın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Kaçmaya sakın çalışmayın.
Tamam.
Yemek saatiniz gelince, yemek saatinizde ben yemeklerinizi getireceğim size.
Tamam, getir.
Ben gelene kadar herkes yerinde dursun.
Tamam.
Düştük buraya, ne yapacağız şimdi, nasıl kurtulacağız?
Elif. Biraz sessiz ol, tamam mı? Şimdi ben özel'e dişleri aldım, tamam mı? Ben burada bir kapı açacağım, kaçacağız.
Vallahi mı?
Şş, korkma tamam.
Tamam.
Baba şimdi bir şey yapacak ama önce şu gardiyan bir gitsin başımıza. Gardiyan burada gitmiyor ki.
Ya baba sen yanına hiçbir şey almadın mı ya?
Aldım.
Bayıltak gitsin.
Yok yok dur ben kapıyı keseceğim dur tamam mı?
Bıçak mı var yanında?
Sen bir bak bakayım sağa sola gardiyan buralarda mı?
Tamam ben bakayım. Yok baba.
Seni görmesin ha.
Yok yok baba etrafım kapalı. Yok baba kimse görünmüyor. Hadi başlayalım.
Tamam tamam biraz bekle. Şu yemek gelsin yemekten sonra.
Tamam. Tamam zaten karnım da çok acıkmıştı.
Tamam mı? Tamam akşam karanlık oldu mu biz hemen burada kaçacağız ama Poyraz'ı da götürelim.
Tamam. Poyraz'ı zaten götüreceğiz. Burada bırakacak halimiz yok ya.
Bana bak. Şş, Elif. Bak rahat rahat tek hücre var orada kapalı tamam mı? Oraya sakın düşme.
Ay.
Orada fare mare her şey bulunur ha.
Ay baba sus. Allah başladın mı şeye?
Başladım başladım. Sessiz ol tamam mı? Şimdi sen bakma dur sen bekle bekle bekle.
Ay sana da bakamıyorum.
Şimdi burada tünel açıyorum tamam mı?
Tamam baba Poyraz'ı ne yapacağız?
Poyraz'a götüreceğiz Poyraz'a götüreceğiz dur.
Tamam.
Ben bir bakayım şu mahkumlara acaba ne yapıyorlar? Küçük mahkum yerinden çıkmış. Küçük mahkum nasıl sözümü dinlemezsin sen? Cezalısın, gel buraya. Gel buraya, tek kişilik hücreye gidiyorsun.
O benim kardeşim daha çok küçük. Tek kişilik hücreye atamazsın.
Maalesef kurallara uymayan kim varsa yaşına başına bakmıyoruz ve cezasını veriyoruz. Al bakalım sana, farelerle tek kişilik hücredesin. Küçük mahkum otur bakalım şuraya. Bu çok terbiyesiz bir mahkum. Çok şımarık bir mahkum bu. Hiç de söz dinlemiyor. Eyvah bu yerinde durmuyor. Bir çözüm bulmamız lazım. Beni dövüyor. Küçük mahkum beni kovalıyor. Gardiyanlar yakalayın şu küçük mahkumu. Çabuk hapse atın bunu. Kaçıyor, firar etti. Küçük mahkum çabuk yerine gidiyorsun.
Gardiyanlar kapıda yok. Hemen kaçalım.
Koş koş Elif fırsat fırsat koş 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 koş. Çık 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 çabuk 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 çabuk.
Küçük mahkumu kaçırdım. Eyvah diğer tutuklular. Onlar da şimdi firar edecek. İşte oradalar. Yakalandınız. Yakalandınız, teslim ol. Dön çabuk koğuşuna.
Ya Elif nasıl baktın?
Dön çabuk. Dön önünü. Dön önünü. Çabuk koğuşa. Herkes koğuşa. İkiniz de tek kişilik koğuşa. Cezalısınız. Tek kişilik koğuşa geçiyorsunuz. Geç. Ortanca mahkum. Eğil bakalım. Farelerle dolu tek kişilik koğuş.
Ay.
Sen büyük mahkum. Eğil bakalım.
Evet.
Tek kişilik koğuşa geçiyorsun sen de. Ben küçük mahkumu bulup geliyorum.
Elif nasıl baktın?
Geçin bakalım. Geç geç geç. Cezalısınız. Yemek vermeyeceğim size. Yemek saatinde yemek de yok size. Anladınız mı? Akşama kadar aç kaldınız.
Tamam.
Burası nasıl bir cezaevi ya? Ben daha çocuğum. Bu kurallara bak.
Evet. Benim çocuğumu buraya atamazsınız bir kere.
Kurallara uymayan kim varsa gereken cezayı veriyoruz.
Şuna bakar mısın fare? Aa.
Al bakalım seni gidi ortanca mahkum. Duyduğuma göre fareden korkuyormuşsun sen.
Aa.
Hemen.
Plan yapıyorlar yine. Ben küçük mahkumu bulana kadar yerinizden kımıldamayın.
Komşumuza geçelim. Şu komşumuza geçelim.
Haydi bakalım küçük mahkumu alıp geliyorum.
Tamam.
İşte küçük mahkumu yakaladık. Cezanız bitti. Herkes kendi koğuşuna geçsin. Yemek saati geliyor.
Tamam tamam.
Haydi bakalım çıkın buradan. Hadi bakalım tutuklular, mahkumlar çıkın bakalım buradan. Herkes kendi koğuşuna geçsin bakalım. Evet, birinci mahkum. İkinci mahkum koğuşuna.
Üçüncü küçük mahkum koğuşuna yemek saati geldi. Haydi bakalım.
Gel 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 gel.
Geçin koğuşunuza.
Evet.
Evet mahkumlar, şimdi yiyeceklerinizi getirdim. Herkes sadece bir tane paket seçiyor. Yerine otur ortancı mahkum. Ben söylemeden bir daha sakın ayağa kalkma, anlaşıldı mı? Haydi bakalım, şimdi herkesin bir tane hakkı var. Küçük mahkum yeni çıktı yerinden. Bir tane. Küçük mahkum cips seçti. Haydi bakalım, babasının yanına gidiyor. Neyse bu seferlik bir şey demeyelim. Al bakalım sen de. Büyük mahkum seç bakalım bir tane. Hayır, kuralları çiğniyorsun sen. Onun cezasını sonra keseceğiz. Haydi bakalım. Şimdi sıra sende. Otur bakalım. Ortancı mahkum otur bakalım. Otur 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 yerine. Hangisini istiyorsun seç bakalım. Burayı da böyle resim falan çizmiş ya bu ortanca mahkum. Bak şimdi bir plan yapmıyorsunuz değil mi? Plan mı? Orada plan yazıyor. Hemen gardiyanları buraya gönderiyorum. Sakın devam etme. Aklında ne varsa. Bir tane. Bir tane alıyorsun.
Ya bana ne?
Kurallara uyuyorsunuz. Kurallara uymayanı tek kişilik hücreye atıyorum.
Ya lütfen.
Şuraya bakar mısınız ya? Hepsini aldı bu mahkum. Aldıklarına bakayım önce. Listeye yazmam lazım. Ver bakalım şimdi, göster bana bakalım. Hayır, bunu kesinlikle vermiyoruz.
Birincisi bu. Ya!
Bunlar küçük mahkumlar için. Bunları aldım senden.
O zaman al bunları.
Sadece onu yiyeceksin. Otur bakalım yerine seni gidi ortanca mahkum seni. Sen çok yaramazsın. Yemeklerinizi yedikten sonra avlu saati var.
Ay Mersi ben şuraya bir sandalye koysaydınız.
Tamam mı? Avlu saatinde çağıracağım sizi.
Tamam.
Haydi bakalım, herkes şimdi yemeğini yesin.
Al al al.
Hayır, ne yapıyorsun sen? Ortanca mahkum, bak elindekini de alırım, ondan da olursun. Şimdi yiyecekleriniz bittiği zaman avlu saati diyeceğim, tamam mı? Volta atacaksınız bahçede.
Tamam.
Burası çünkü açık bir cezaevi. Ama kurallara uymayan olursa kapalı tek kişilik hücreye atarım onu. Bir daha söylüyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Dalga geçiyor bunlar benimle ya. Ne biçim mahkum bunlar ya? Neyse haydi bakalım. Yemeğinizi yiyin önce.
Baba çok sıkıldım bu cezaevinden. Şu tüneli aç da bir kaçalım.
Elif bekle, çok az kaldı. Açtım tamam mı? Elif gardiyanlar yok değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Baba yaşasın.
Kızım ne yapıyorsun?
Baba iyiyim.
Korkmuyor değil mi?
Yok korkmuyorum. Al al.
Yok yok ben yemeyeceğim kızım. Benim...
Baba Poyraz yanında mı? Onu çok özledim.
Bak burada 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 bak burada burada bak. Bak.
Poyraz.
Yiyor. Elif.
Baba sessiz ol. Her an gelebilirler.
Elif gardiyan geldi ama hemen şunu yukarı kalır tamam mı? Görmesin bak burayı.
Ha tamam.
Kesin ceza verir bize ha.
Tamam geliyorlar.
Kapat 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 kapat. Çabuk çabuk çabuk. Heh, ele tut ele.
Eyvah yakalanacağız.
Tamam ele tut ele tut. Ele tut. O şunu.
Evet, mahkumların şimdi avlu saati geldi bakalım. 10 dakika açık avluda mola. Haydi bakalım. Herkes bahçeye. Herkes avluya. Haydi bakalım. Büyük mahkum, küçük mahkum, ortanca mahkum. Haydi bakalım. Sayım var önce. Büyük mahkum.
Oh be. Dünya varmış ya.
Evet, ortanca mahkum ve küçük mahkum. 10 dakika burada süreniz var. Volta atabilirsiniz.
Hadi hadi bakalım.
Haydi bakalım, gözlem altındasınız. Sakın bir yanlış yapmayın. Duydunuz mu beni?
Tamam.
Gözüm üstünüzde mahkumlar. Temas yasak. Kavga çıkarmak yasak. Kesinlikle yapmayın bir daha. Affı olmaz. Ceza yersiniz.
Bir daha voltamı kesme bak.
Bak şunlara ya, şimdi kavgaya başladılar.
Benim voltamı kesme.
Küçük mahkum da içeri girdi. Koğuşu çok sevdi galiba.
Voltamı kesmiyorsun tamam mı?
Kesmem zaten.
Aa, bunlara bak sen. Kavga ediyorlar. Hayır, kesinlikle kavga istemiyorum. Yasak. Küçük mahkum. Ortalığa zarar vermek yasak. Ona göre.
Ya çıksana anne.
Koğuşun en küçüğü bu.
Bak vururum suratına.
Bu küçük mahkum. <gasps> Yine kavga ediyorlar. İkinizi birden alırım içeri.
Bak canımı sıkma.
Hayır, sakın.
Bak son defa uyaracağım sizi, bir daha görmeyeyim.
Ya hala önümü kesiyorsun ha.
Aa.
Ya bırak, sen başlattın.
Bana bak.
Aa, kavga ediyorlar. Şş, sen hayır.
Seni bir bu gardiyana bir çakacağım var ya gardiyan.
Şş, geç çabuk.
Gardiyan mardiyan.
Tek kişilik hücreye. Geç çabuk.
Elif gördün mü?
Cezalısın.
Seni de ceza yedim Elif bak.
24 saat çıkmayacaksın oradan.
Anladın mı? Benim önümü kesme.
Geç çabuk. Geç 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 çabuk.
Ben seni yakalarım elbette dışarı.
Çabuk dedim sana. Geç. Tek kişilik hücredesin. Çabuk. Sen de otur yerine bakalım.
Ay.
İşte bak görüyor musun, öyle fareli bir hücreye kalırsın işte.
Hı.
Kuralları çiğneyenin cezası burası işte.
Elif. Elif.
Buradayım baba, buradayım. Planımız tuttu, yaşasın.
Elif. Elif şimdi burada güzel bir şey, arkada bir kapı var, tamam mı? Ben orayı açacağım, hemen seni alacağım, orada Poyraz'ı alıp kaçacağız, tamam mı?
Tamam baba, bekliyorum, çabuk ol.
Bekle kızım. Elif duvar yıkıldı kızım. Bekle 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 bekle. Elif geldim geldim, kalk kalk kalk, çabuk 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 duvarda atacağız, çabuk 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 çabuk. Gel buraya, gel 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 gel.
Ah.
Gel. Kardeşi nerede? Kardeşi nerede? Elif yavaş yavaş git, sessiz ol, sessiz. Bas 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 kızım, yavaş, korkma. Dizlerini yere bas, dizlerini yere bas.
Ben bakıyorum kimse var mı diye.
Çabuk çabuk bak bak hadi. Var mı?
Gel Şerbet, bak burada yemek de buldum.
Geliyor.
Koş Poyraz kaçmış, biz de kaçalım.
Kaç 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 kaç. Keş kendini kurtar kaç. Heh, şimdi.
Burada ya mahkumlar firar etmiş. Olamaz. Gardiyanlar koşun. Çabuk, mahkumlar yok.
Anne, baba, anne. Ha? Dede? Mama. Mama, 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 mama. Anne, baba, ya. Anne, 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 anne.
Aa, duydun mu babası? Poyraz uyandı.
Poyraz'ın sesi geliyor.
Eyvah, koş koş, çok korkmuştur şimdi.
Vallahi bu ya. Bu kalktı mı yine ya?
Poyraz uyandın mı annem? Evet ya. Poyraz gel, Poyraz gel. Gel annem gel gel. Acıkmış babası. Tamam Poyraz ağlama gel.
Poyraz?
Elif uyanmadı galiba. Elif uyandı mı?
Elif yatıyor mu hala?
Ne yapıyor?
Gel. Gel gel.
Uyuyormuş. Elif uyuyor.
Gel oğlum, gel oğlum, gel gel.
Hadi gel bakalım ama o istiyor, acıkmış.
Gel. Mama mı?
Babası acıkmış Poyraz. Poyraz. Poyraz sen burada bekle. Tamam ben sana yemek hazırlayacağım. Heh, su istiyor, su babası. Heh. İç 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 iç.
Tamam tamam Bana.
Ne oldu? Bitmiş galiba. Ay. Yine bir şeyler atmaya başladı ya. Atma Poyraz. Poyraz ne yapıyorsun? Ya çok yaramazsın sen Poyraz. Aa! Ya bak o Ela'nın, o senin değil. Sen artık büyüdün. Poyraz. Kıracak ya. Tamam tamam ben gideyim.
Dede.
Elif uyandıracak ya, bağırıyor yine. Elif yatıyor yatıyor.
Baba. Baba.
Aa, Elif de uyandı.
Aa, Elif'i uyandırdı galiba ya.
Kızım gel gel bak.
Poyraz ya, hep sen uyandırdın Elif'i.
Hep senin yüzünden Poyraz ya.
Elif günaydın. Oo, bugün yine çok süslüsün Elifciğim.
Bu ne?
Baksana ne güzel de elbisesini giymiş. Poyraz, o Elif'in senin değil, bırakır mısın ya? Verir misin? Ver bakalım, ver. Senin değil o, Elif'in bir kere.
Vallahi senin işin zor bugün.
Aa, yine Elif'le uğraşıyor ya, uyanır uyanmaz ya.
Allah yardım.
Gel Elif'ciğim, gel aşkım benim, gel. Tamam gel gel, sen de bir tanesin Poyraz. Gel Poyraz'cığım benim, Poyrişim.
Oğlum.
Hadi gel.
Git odana.
Aa, hayır dışlama Poyraz'ı babası ya.
Git lan.
Yaramaz diye.
Elif gel. Elif.
Mama. Mama.
Eyvah acıkmış.
Koş koş. O yine bir şey karışacak. Koş.
Eyvah Poyraz yine şimdi var ya mutfağa saldıracak ya.
Elif sen gel Elif. Elif. Elif sen gel.
Poyraz, Poyraz bir dakika atma. Elif'ciğim sen al onu yerden. Al Elif'ciğim al. Ya ışıklarla bozdun yine, ışıkları bozdun Poyraz. Oynayıp durma şunla. Hayır sakın o suyu dökme. Ne yapıyorsun Poyraz, yine suyu döküyor. Ay yaramaz seni ya. Poyraz verir misin onu? Elif al elinden. Elif al elinden. Al Elif. Elif. Elif de onun üstüne döküyor. Aa Elif sen niye döktün yere ya? Kızım sen niye yere döküyorsun? Poyraz hep senin yüzünden oluyor bunlar. Şimdi ağlıyorsun. Çık dışarı. Çık dışarı, ben sana yemek getireceğim.
Anne.
Tamam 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 annem, tamam, hadi mama hazırlayacağım sana. Gel bakalım Poyraz'a biz ne hazırlayacağız bugün? Burada neler? Poyraz bunu görmesin eyvah. Poyraz bunu görürse var ya hepsini alacak. Poyraz sen dışarı git. Poyraz sen dışarı gider misin?
Mama.
Poyraz gider misin dışarı? Alma. Poyraz bırakır mısın? Eyvah. Babası koş. Poyraz poşeti kaçırdı. Babası ver şunu. Versene şunu. Poyraz ver şunu.
Poyraz.
Ver.
Bırak onu.
Babası al elinden. Ver şunu.
Tamam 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 bağırma, tamam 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 bağırma tamam. Elif, Elif.
Elif al, Elif al, Elif al, Elif al.
Elif tamam, Elif tamam ya, kavga etmeyin ya. Yine evde kavga çıktı ya.
Poyraz, Poyraz tut.
Poyraz tamam o senin, tamam otur oyna onunla, tamam o sana yeter. Hadi otur, ben sana mama çıkaracağım.
Oğlum, oğlum sen niye bu kadar yaramazsın?
Elifçim gel. Gel bakalım biz seninle açalım bakalım neler varmış Poyraz gelmeden buraya. Hadi gel bakalım. Ay o da geldi ya. Poyraz gider misin?
Ne?
Poyraz ben sana vereceğim birazdan. Sen gider misin? Babası sen de gel. Ela'yı da getir babası gel.
Ne şeylere duymuyor.
Gel babası gel gel. Tamam ağlama tamam sana da vereceğim.
Tamam oğlum, oğlum.
Tamam tamam. Tamam vereceğim sana mama tamam Poyraz. Ya bu çocuk niye böyle yapıyor babası ya? Vallahi beni çok yoruyor ya.
Ben kızımı alıyorum gidiyorum.
Bakar mısın Elif ne kadar akıllı, ne kadar uslu, hiç sesi bile çıkmıyor ya.
Duvar, duvar.
Tokalarını da takmış kafasına. Süslü kızım benim ya.
Ben kızımı alıp gidiyorum.
Nereye?
Benim kızımı kızım yaramıyor.
Evet evet Ela'yı bence götür. Ela'yı yatır babası sen. Eyvah Elif ya bırakır mısın Elif'in tokasını? Poyraz verir misin Elif'in tokasını? O senin değil. Ver şunu. Allah Allah. Eyvah. Küstü galiba. Çık yukarı. Çık. Hayır hayır.
Hayır.
Sakın bebeği atmıyorsun. Hayır.
Oğlum, oğlum.
Babası yukarı gönderir misin onu? Çık yukarı. Poyraz. Çık yukarı. Çık yukarı yat. Çık. Bak bak giderken de bakıyor. Bak bak dudağını büzüyor giderken de. Elif ne yapıyor?
Elif'e bak, Elif'e bak.
Oo Elif ne kadar akıllı. Şş, çıkar mısın yukarı? Bak yine geldi. Çık yukarı.
Şöyle yukarı.
Poyraz. Poyraz çık yukarı. Çıldırdı vallahi çıldırdı, bu defa çıldırdı. Eyvah. Hadi gel biz Elif'in yanına gidelim gel. Oh be Elif'ten kurtulduk ya değil mi? Oh be Poyraz'dan da kurtulduk babası. Hadi bakalım Elif'cimle biz şimdi bakalım bunun içinde neler varmış.
O zaman siz bunlara bakın, ben bir bebe mama yapayım.
Hadi gel Elif. Gel beraber açalım. Sen de bebeği mama yap babası hadi bakalım. Biz de Elif'le beraber poşetimizi açalım bakalım baba neler almış. Hadi yırtalım. Hadi Elif yırtalım çek. Çek Elif yırtalım hadi çek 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 çek. Oo. Ay <laughs> Elif ne yaptın?
Bunu vereyim mi? Ela vereyim mi?
Acaba Poyraz ne yapıyor yukarıda ya?
Vereyim mi yapayım mı?
Ela'ya mı? Onun mu? Ver babası ver ver. O da taze getir sütü getir. Ela'nın sütünü de ver babası. Oo babası neler almış.
Elif geliyor, Elif.
Elif geliyor mu?
Poyraz geliyor.
Bak bak ah geldi Poyraz geldi. Eyvah Poyraz kapıdan bize bakıyor. Bak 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 gizlice bakıyor Poyraz'ı görüyor musun? Bak bak Poyraz kapıdan bakıyor Elif görüyor musun ya? Bak utanıyor gelmeye utanıyor. Bak ben şimdi ona ne yapacağım sen bekle burada. Bunları saklayalım. Elif bunları saklayalım. Bunları Poyraz görürse var ya bizi hiçbirini bırakmayacak ya eyvah. Çok da güzel şeyler almış babası. Eyvah Poyraz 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 sakın suyu dökme. Aa! Ya Poyraz sen ne yaptın ya? Sen çok yaramazsın. Tamam ağlama tamam ağlama tamam ya of ya bu ne ya? Aa, ya Poyraz yapma üstümü ıslattın hep. Eyvah Elif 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 oyuncağını al. Hello Kitty'yi al bari Elif. Aa Elif Poyraz. Poyraz çık dışarı çık dışarı Poyraz. Aa Elif'i de ıslattı. Elif'i de ıslattı.
Bak sen gerçekten var ya. Ha tükürme ya. Ya bu çok yaramaz ya. Ver şu şapkanı da. Çık dışarı. Çık yukarı. Çık yukarı. Çık yukarı. Gel buraya, cezalısın. Geç şuraya. Orada duracaksın. Geç şuraya çabuk. Köşeye. Köşeye geç. Geç köşeye. Dur orada. Otur oraya. Otur oraya. Sesin çıkmasın senin orada. Elif'ciğim gel. <gasps> Ya ne yaptığını görüyor musun Poyraz'ın ya? Elif görüyor musun ya? Hadi gel. Gel Elif, biz gidelim salona. Gel yavaş, ayağın kayacak kızım, yavaş. Ela da ağlıyor burada ya. Ne yapacağımı şaşırdım bu Poyraz yüzünden. Babası bu. <laughs> Ya bu Ela'nın emziği değil ki, sen bunu mu verdin ya? Babası koş koş koş.
Ne oldu? Ne oldu yine?
Bak Poyraz ne yaptı? Bak Poyraz'ın yaptığını.
Poyraz ne işi orada?
Ya ceza verdim. Buraya bak. Görüyor musun ne yaptığını? Hem de Elif'in üstünü de ıslattı babası.
Bu ceza değil ama.
Ben Ela'nın emziğini vereceğim.
Şu anda sen ceza vermemişsin, ödül vermişsin.
Ödül mü o? Hadi bakalım, dur Ela'cığım.
Ha, şimdi ceza geliyor.
Eyvah, babası galiba Poyraz'a ceza vermeye gitti Elif.
Kalk. Kalk Poyraz.
Elif sen otur orada.
Kalk.
Bekle bakalım ne ceza verecek ona. Ne yapıyor? Hay hay babası yapma.
Geç kapıya.
Babası tamam tamam getir, tamam getir oğlumu, getir getir gel.
Geç kapıya.
Tam pişman oldu. Bir daha yapacak mısın? Bir daha yapacak mısın Poyraz? He? Ağlıyor. Babası yapma, sinirlendirme.
Basma.
Yavaş, ayağın kaymasın. Poyraz tamam gel Poyraz.
Poyraz basma, basma.
Poyraz gel, abur cuburları açalım.
Kenara git, basma.
Hadi gel Poyraz. Evet. Hadi gel bak nasıl abur cubur duyunca bak gözleri gördün mü nasıl parladı, ben nasıl tanıyorum oğlumu. Elif hadi gel bakalım, siz şimdi Poyraz'la beraber abur cubur yiyeceksiniz.
Yürü, basmayın. Ya Poyraz. Ya Poyraz senin yaptığın iş mi ya?
Ah Poyraz, ah Poyraz. Poyraz her zaman bunu yapıyor zaten. Hadi geçin.
Dikkat edin, kaybedin.
Geçin çocuklar, gel. Gelin bakalım. Heh, oturun bakalım şöyle. He. Evet Elif'ciğim sen de otur. Poyraz'cığım sen de gel bakalım buraya ablanın yanına. He. Şimdi bakalım babası neler almış. İçecek de almış.
Anne aç.
Bunu mu? Ya Poyraz sen hep bunu yiyorsun ya. Tamam neyse hadi gel.
Ay.
Elif açalım mı bunu?
Anne.
Açalım mı? Hadi bak Elif aldı şimdi vermiyor Poyraz'a ya. Tamam tamam verecek verecek. Hadi açın beraber hadi.
Oh. Oh.
Heh, evet Elif'ciğim aç bakalım sen kardeşini onu Poyraz'a. Bakalım başka ne varmış burada. Evet o mini mini kekler de varmış. <gasps> Bunu Poyraz görmesin eyvah.
Baba.
Onun en sevdiği şey, hiç bunu görmeye dayanamaz. Yok bir şey, yok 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 annem yok. Ne oldu? Ne oldu? Eyvah galiba gördü ya. Şuraya bir saklayayım da şöyle. Heh. Şunun altına gitsin şu. Heh. Neyse görmedi galiba, yaşasın. Hadi. Ne oldu? Poyraz.
Cici.
Poyraz. O ablasını dövdü. Nereye gidiyorsun? Poyraz. Nereye gidiyorsun? Eyvah. Eyvah. Hayır. Tamam Poyraz gel, burada var çikolata var Poyraz.
Ne?
Hey hayır. Hayır sakın. Bebeği atacak. Bebeği atıyor babası.
Hayır.
Babası bebeği atıyor çabuk.
Bak.
Gel buraya tamam gel gel tamam gel. Aferin oğluma. Evet Cici. Cici hadi gel gel. Ne yapalım biliyor musun babası? Babası uykusu geldi o yüzden böyle yapıyor.
Nereye koyuyorsun?
Hayır, uyuyacaksın Poyraz. O zaman otur buraya. O zaman otur buraya. Otur, sesin çıkmasın hadi. Otur o zaman. Otur. Otur bakalım.
Hadi Poyraz yatağa.
Dur bakalım. Aa, bak Poyraz bak.
Poyraz. Hadi yatağa.
Hadi Elif'le beraber yiyin, tamam mı? Hadi bakalım, aferin size.
Yok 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 yok. Yatağa yatağa yatağa.
Babası yapma.
Yatağa.
Yapma. Tamam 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 tamam, ye ye, tamam ye tamam. Ay benim başım şişti ya. Bu çocuklarla ne yapıyorsan yap ya. Ben biraz kafa dinleyeceğim ya. Bu ne ya? Bakayım başka ne almış. <gasps> Bu ne böyle? Elif görüyor musun? Hadi seçin bakalım birer tane içecekleri şimdi.
Bırak.